Sayın Düsseldorf Başkonsolosumuz Şule Gürel, Sayın Essen Başkonsolosumuz Mustafa Kemal Basa, Sayın Selma Argon, Sayın Profesör Doktor Cemalettin Taşkıran ve dernek üyeleri ve dernek yöneticilerimiz. Hepinizi bu anlamlı Çanakkale şehitlerini anma etkinliğinde saygıyla selamlıyoruz. Ben Belkıs Özcan, Duisburg-Essen Üniversitesi Öğrencileri Derneği üyesi, sizlere bu anlamlı günde eşlik edeceğim. Birazdan sahnede gördüğünüz Çanakkale Şehitleri Anıtı'nın önüne sembolik olarak iki geleceğin Mehmetçiği çelenk getirecekler. Mehmetçikler hazır ol vaziyeti aldıklarında siz değerli konuklarımızı bir dakikalık saygı duruşuna, hemen ardından da İstiklal Marşımızı hep bir ağızdan seslendirmeye davet ediyoruz.
Bugün bu anlamlı günün ev sahipliğini üstlenen Türkiye Cumhuriyet Başkonsolosu Sayın Şule Gürel Hanım'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sevgili vatandaşlarım, değerli konuklar, Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümünü ve şehitlerimizi anmak üzere düzenlediğimiz bu törene hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Her yıl on sekiz Mart'ta düzenlenen Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü etkinlikleri, vatan toprakları için, bağımsızlık ve egemenliğimiz için canlarını feda eden kahraman şehitlerimize duyduğumuz vefa ve minnetin bir ifadesidir. Burada yalnızca Çanakkale'de toprağa düşen şehitlerimizi değil, daha sonra İstiklal Savaşı'nda ve terörle mücadelede vatanı ve milleti için hayatını feda etmiş tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Aynı şekilde yurt dışında görev yaparken Ermeni terör örgütü Asala tarafından hunharca katledilen Türk diplomat ve yakınlarını da rahmetle anıyorum. Bu anma törenine başta gençlerimiz olmak üzere vatandaşlarımızın yoğun bir katılım sağlamış olduğunu görmekten mutluluk duyuyorum. En çok ihtiyacımız olan şey tarih bilincine sahip yeni nesillerdir. Almanya'da yetişen gençlerimizin tarihimizi, bilhassa Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerini ve milli mücadelemizi çok iyi anlamaları gerekir. Çanakkale Zaferi bu açıdan özel bir, e, özel bir yere sahiptir. Çünkü Türküyle, Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Lazıyla, Arabıyla, gayrimüslimiyle milletimiz Çanakkale'de bir destan yazmıştır.
Sayıca ve maddi olarak üstün olan çok uluslu güçlere karşı savaşmıştır. Çanakkale deniz ve kara savaşlarında elde ettiğimiz zaferler en zor koşullarda dahi milletimizin azim ve imanla neleri başarabildiğinin en güzel kanıtıdır. Evet, bu savaşlarda binlerce insanımızı, en yetişmiş ve eğitimli nesillerimizi kaybettik. Ama Çanakkale zaferi milli bilincimizi ateşlemiş, kendimizde Kurtuluş Savaşı'nı verecek güç ve morali bulmamızı sağlamıştır. Yani İstiklal Savaşı'nın temelleri Çanakkale sularında e, ve Conk Bayırı'nda atılmıştır. Milletimiz de Gazi Mustafa Kemal'i Anafartalar kahramanı olarak tanımış ve daha sonra İstiklal mücadelemiz için etrafında kenetlenmiştir. Mustafa Kemal de Çanakkale Savaşlarında, Conk Bayırı'nda ve Anafartalar'da, oradaki kar, kan deryasında milletimizin cevherini yakından tanımıştır. Milletin iman gücüne ve azmine tanıklık ettiği içindir ki İstiklal Savaşımızın da kesin bir zaferle sonuçlanacağına kesin bir inanç duymuştur. Çanakkale Zaferi hem dünya tarihinde hem de Türk tarihinde eşsiz bir yere sahiptir. Bu zafer sadece Türk milletinin kaderini değil, Birinci Dünya Savaşı'nın gidişatını, dolayısıyla yirminci yüzyıl dünya tarihinin akışını değiştiren çok önemli sonuçlara yol açmıştır. Değerli hocamız Profesör Doktor Cemalettin Taşkıran konuşmasında bunları anlatacağı için ben burada ayrıntılara girmek istemiyorum. Burada sadece özellikle gençlere bir mesaj vermek istiyorum. Bu zaferi kazanmamızı sağlayan Çanakkale ruhu, bugün ülke olarak yaşadığımız kimi güçlükleri aşmakta da bizlere güç ve ilham verecektir. Yeter ki tarihimizi iyi bilelim ve tarihimizden güç alalım. Konuşmamın başında Asala terör örgütünce katledilen şehitlerimizi de anmıştım. Bu vesileyle sizlere şunları da söylemek istiyorum. Türk milletine yöneltilen asılsız soykırım iddiaları en fazla siz gençleri hedef alıyor. Bu iddiaları çocuklarımızın ve gençlerimizin körpe zihinlerine yerleştirmek isteyenler inanın hiç ara vermeden çalışmaya devam ediyorlar. Bu çevrelerle etkili biçimde mücadele edebilmek için de sizlerin de sivil cephedeki katkılarınıza ihtiyacımız var. Biz devlet olarak resmi düzeyde elbette mücadelemizi yapıyoruz ama sivil katkılar çok önemli. Bunun için de sizlerin, özellikle gençlerimizin her şeyden önce tarihimizi çok iyi öğrenmeleri gerekiyor. Bu hepimizin, hepinizin aziz şehitlerimize olan vatan borcudur. Lütfen bunu unutmayalım. Sözlerimi noktalamadan önce bu etkinliği düzenleyen Türk Üniversiteliler Derneği'ne, müzikle katkıda bulunacak olan müzik grubu İNİB'e, ayrıca sponsor olarak katkıda bulunan Tuncay Kılıç ve Nazım Kıcık beyefendilere de teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.